Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol TV'de ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet, iş dünyasının bugünlerde gündemi EYT sevgili seyirciler. Bununla başlıyoruz bültenimize. EYT'nin çıkması gündemde. EYT ile uzun zamandır çalışan kalifiye çalışanlar emekli olacak ve iş kaybı yaşanır mı? Emeklilik kademeli mi olmalı? Denizli Sanayi Odası Meclis Başkanı Okan Konyalıoğlu Metropol'e değerlendirdi.
Burada bizim bazı soru işaretlerimiz var kafamızda işverenler olarak. Ama daha önceki asgari ücret konusunda da değindiğimiz üzere burada ortak bir akılla yönetilmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bizim taraftan, yani işverenler tarafından bakıldığında yetkinliği yüksek çalışanlarımızın kaybı söz konusu. Bir kaygımız bu. Yetkinliği yüksek elemanların kaybı tarafında. Çünkü baktığınızda 45 yaş ile 55 yaş arası bir işgören nüfusu bu işlerden etkileniyor. Eğer çalışmak istemezlerse işletmelerin uzun süredir biriktirdikleri yetkinliklere sahip insan kaynağında bir problem olma ihtimali var. Bu bizi kaygılandıran bir konu. Diğer bir konu, kayıt dışının artma ihtimali var. Yani biliyorsunuz, emekli olduktan sonra çalışmaya devam edildiğinde işgörenin de ücretinden kesinti var.
Sevgili seyirciler, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Uyum Genel Müdürü Doktor Onur Yüksel, Denizli İş Dünyası temsilcileriyle arabuluculuk hizmeti hakkıyla buluştu. Denizli Sanayi Odası Başkanı Selim Kasapoğlu açıklama yaptı. Bu merkez iş insanları için neden önemli? İzliyoruz.
TOBB Uyum Arabuluculuk ve Uyuşmazlık Çözüm Merkezi'ndeyiz. Sağ olsun borsamız bu işle ilgili TOBB önderliğinde Denizli'de koordinatörlüğü yapıyor. Ama tabii bizler de ticaret odası olarak, sanayi odası olarak arabuluculuk çözüm merkezinin içindeyiz. Sanayicinin, işverenin, işinin hukuktaki işlerini hızlandırmak için, yaşanan sıkıntıları daha hızlı çözmek için çıkmış bir kanun ve TOBB'un da arabuluculuk kurumu bu kanuna hizmet ediyor. Tabii Uğur Başkan'ın da söylediği gibi sanayici bizim sanayicimiz, işveren bizim işverenimiz, çalışan bizim çalışanımız. Elbette ki sıkıntılar, sorunlar olacak. Bunları iki tarafın da hakkını, hukukunu gözeterek mahkemeleri çok fazla yormadan arabuluculuk zeminde çözmeyi amaçlayan bir kurum bu. Bundan sonra bizim 3 oda olarak, TOBB'a bağlı 3 kurum olarak bu konuyla ilgili çalışmalarımız olacak. Bunu biraz önce başkanlarla da konuştuk. Sanayicimizi ve işverenimizi bilgilendirmek için, bundan maksimum yararlanmayı sağlamak için bizler de elimizden geleni yapacağız. Denizli için hayırlı olsun diyorum. İbrahim Başkanım da teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, merkezle ilgili bir açıklamada Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan'dan geldi. Erdoğan, Denizli'de bu merkeze neden ihtiyaç olduğunu açıkladı.
Bu arabuluculuk ve uyuşmazlık çözüm merkezi biliyorsunuz daha önce açılışı gerçekleştirdi.
Ticaret borsamızın böyle bir Denizli'mize yapmış olduğu girişim çok önemli. Denizli sanayi şehri, ihracat şehri. Bizim özellikle buna da ihtiyacımız vardı. Bizim artık bundan sonra çalışanımızla ilgili hiçbir problem yaşamak istemiyoruz. Enerjimizi boşa tüketmek istemiyoruz. Motivasyonumuzun bozulmasını istemiyoruz. Çalışanlarımızın da hak ve hukuklarının almasından yanayız. Bu anlamda bu uyuşmazlığı giderebilecek bir çözüm merkezinin burası da olması, en azından uzlaşma noktasında olması beni şahsım ve ticaret odası ailesi olarak çok mutlu olduğum bir durum. Çünkü çalışan da bizim çalışanımız, işveren de bizim işverenimiz. Varsa bir durum, bunu aynı masa etrafında hiç kimsenin zarar görmeden, üzülmeden, problem yaşamadan bir çözüme kavuşturması diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, Pamukkale Teknokent Genel Müdür Vekili Doçent Doktor İsmail Ovalı, Pamukkale Teknokent'in devam eden projelerini canlı yayında açıkladı.
Şu anda aslında baktığımız zaman daha önceki arkadaşlarımızın da devam ettirdiği özellikle yapay zeka destekli oyun geliştirme merkezimiz var. Bu çalışmamız aslında şu anda arkadaşlarımız, daha önceki arkadaşlarımız bunu tamamlamış. GEKA'da şu anda aslında onay bekliyoruz. Bu çalışmamız devam edecek. Biz aslında bu yeni dönemde yapmak istediklerimiz arasında çok ciddi projeler var. Mesela bunlardan bir tanesi özellikle dünyanın demir çelik sektöründe çok söz sahibi Foseco var Hollanda'da. Önümüzdeki Kasım ayı içerisinde biz Foseco'yu ziyaret edeceğiz. Foseco'yu ziyaret ettikten sonra orada hem üniversitemizle hem de Teknokent'le bir protokol imzalayacağız. Ve bu protokolle Foseco'yla yapılabilecek Ar-Ge çalışmalarımızı yine özellikle bunu yapmadan önce de bu içerisinde yine biz Denizli'deki özellikle demir çelikle ilgilenen veya bu alandaki tüm STK'larımızda gezeceğiz.
İndirim ve özel günler durgunluğa, resesyona çare olur mu? Modeko Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Kocasert, talep daralmasının ne durumda olduğunu ve indirim günleri resesyon ortamına çare olur mu sorularını yanıtladı.
Talep daralması artık bir süreden beri çok ciddi boyutta devam ediyor. Bu da zaten kapasite kullanım oranlarına ve ihracat rakamlarına yansımış durumda. Önümüzde Kasım ayına geldik. Önümüzde Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri için oldukça önemli olan bir Christmas, yani Noel, bir de onların Black Friday dedikleri çok ciddi bir indirim günleri var. Eğer bu indirim günlerinde ve bu birbiriyle çok insanların yoğun hediyeleştikleri Noel döneminde stoklarda bir erime olursa, öyle olmasını çok umuyorum. Yavaş yavaş alımlar tekrar başlar. Ama hava şartları çok soğuk geçer.
Mart ayına kadar.
Süreceği söyleniyor.
Hava şartları çok soğuk geçer ve bu Black Friday'den ve Christmas'tan firmalar aradığını bulamazsa durgunluk Şubat ve Mart'a kadar sürebilir. Ama dilerim benim ilk dediğim senaryo ortaya çıksın ve Black Friday'de satışlar patlasın. Noel'de insanlar birbirine çok yoğun hediyeler alsın, stoklar erisin ve alımcıların tekrar iştahı artsın. Bu en büyük dileğim.
Ekonomist, yeminli mali müşavir İzzet Özer, yatırım yapmanın zamanı mı, öz varlıklar ve şirket sahibesiyle ilgili tüyolar nedir ve resesyon ne zaman biter? Bu konulara açıklık getirdi.
Dünyadaki yaşanan ham madde fiyatlarının yüksekliği, enflasyon, yüksek enflasyon, enerji fiyatlarındaki yükselmeler Avrupa ülkelerinde birazcık durgunluğa neden oldu. Bu durgunluğun en büyük etkenlerinden birisi hemen de Türkiye'yi etkiledi. Nedeni şu, bizden aldıkları ürünlere baktığın zaman mermer sektörü ya da işte tekstil sektöründeki ürünler insanların zorunlu ihtiyaçları değil. İnsanlar Avrupa'da işte yiyeceğini, gıdasını, işte taşıtını, yakıtını ve ev kirasını karşılamaya çalışıyor. Bir havluyu isterse bir sene iki sene almayabilir ya da evini yenilemeyebilir mermerle. Ve bu da Türkiye'yi elbette etkileyecek. Bunun ne zamana kadar süreceğini kesin kestirmek mümkün değil. Nedeni şu, çünkü dünyada bazı ülkelerde çok sıkı karışıklıklar var. Sadece Rusya-Ukrayna savaşı değil, işte Amerika'daki ve Çin'deki olaylar, Tayvan'daki olaylar, bunların hepsi bir etken.
İş insanı Nazife Demirkapı Metropol Kadınlara konuk oldu ve Şule Yılmaz'ın sorularını yanıtladı. Evet, Demirkapı programda kadın iş insanlarına STK'larda olmalarını tavsiye etti.
DEGİAD'da yönetim kurulundayım. Yaklaşık bir 2 yılı olacak hemen hemen. Çok güzel bir dernek DEGİAD.
Evet, çok da güzel çalışmalar yapıyor.
Çok da güzel çalışmalar yapıyor.
Evet, emeklerinize sağlık.
Aynen öyle. Yani yönetim kurulu bu anlamda <clears throat> başkanım ve yönetim kurulu. Daha öncesinde çok fazla hakim değilim ama çok fazla geçmişe. Fakat şu anki yönetim kurulu gerçekten çok farklı, çok iddialı işler yapıyor.
Evet, evet.
Ben de bu işlerin içinde bir parçası olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Tabii ki de baktığınızda hepimizin çok aktif ve yoğun bir çalışma hayatı var. Aslında ilk ben hani bana böyle bir teklif geldiğinde ben de çok tereddütte kaldım. Acaba okul çok yoğun, evde iki çocuğum var, bunu dengeleyebilir miyim diye ama gerçekten insan bir şeyi sevmek çok önemli.
Bozkurt yağmur suyu hatlarıyla tanışıyor sevgili seyirciler. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan Bozkurt'a gitti ve çalışmaları yerinde inceledi.
Tüm ilçelerimizde gece gündüz çalışmalarımızı devam ediyoruz. Büyükşehir olduktan sonra 2014'ten bugüne kadar Bozkurt ilçemizin birçok mahallesinde birçok hizmetler yaparak bugünlere geldik. Bozkurt'umuz her geçen gün daha fazla hizmet alıyor ve birçok sıkıntıları, ihtiyaçları gidermek için gayret sarf ediyoruz. Bugün Bozkurt ilçemizin merkezindeyiz. Ana caddesinde. Burada yağmur yağdığında o yağmur suları maalesef etrafa sıkıntı veriyor ve gideri olmaması sebebiyle bazen dükkanlara da iş yerlerinde su basmalar meydana geliyordu. Bu noktada o yağmur suyunu bertaraf etmek ve uzaklaştırmak anlamında vatandaşlarımıza sıkıntı vermemesi için yağmur suyu hatlarını efendim başlattık ve şu anda hızlı bir şekilde çalışmamız devam ediyor. İnşallah bittiğinde Bozkurt ilçemizin merkezinde yağmur suyuyla ilgili sıkıntı inşallah yaşanmayacak. Bunun ötesinde tabii ki <clears throat> buradaki çalışmalar tamamlandığında üst yapısını baştan aşağı yenileyeceğiz. Kaldırımlarıyla, yollarıyla inşallah sıcak asfaltıyla Bozkurt'umuz hak etmiş olduğu o güzel hizmetinden biri de kavuşmuş olacak.
Çardak Kervansarayı turizme ne zaman kazandırılacak? Eski ihtişamına kavuşan Kervansaray turizme ne zaman kazandırılacakla ilgili açıklamayı Çardak Belediye Başkanı Hüsnü Yılmaz yaptı.
En sonunda bu kesin kabul dediğimiz Kültür Varlıkları Koruma Kurulu'nun da bir sıkıntı, eksiklikler çıktı. Şimdi onlar tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra biz onun dış avlu kısmına güzel bir kafeterya, kafe tarzı, gelen misafir ağırlayabileceğimiz bir proje yaptık. Şu anda o kesin kabul onaylandıktan sonra biz o projeyi faaliyete geçirip inşallah önümüzdeki senede de onu tamamlayıp turizm amaçlı orada hem yöresel ürünün sergilenmesi, işte bizde kök kilim boyalı kilimlerimiz var, üretimi var. Orada bir üretim tesisini kurup bunun yanında yöresel ürünlerin Hambat Kadın El Kooperatifimiz var. Onların vasıtasıyla hem yöresel ürünün pazarlanması hem gelen misafirlerin orada ağırlanması amaçlı çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah 2023'te de onu tamamlayıp hizmete sunacağız.
Peki efendim, tur şirketleriyle görüşüyor musunuz? Yani yabancı yerli turistler oraya gelecek mi?
Tabii, aynen. Tabii mutlaka. Şimdi tur mesela bizde Salda Gölü var şu an revaçta. Oraya giden turlarla görüşülüyor. Orada bir konaklama gibi, oranın da turizme yani gezi amaçlı düşünüyoruz, görüşüyoruz. Şu anda görüşmelerimiz devam ediyor.
Ama şu anda bizim gözlemlediğimiz turistler şu an gelip gezebiliyorlar.
Gezebiliyor, açık. Şu anda açık. Yani isteyen talep olduğu takdirde biz arkadaşlarımız gezdiriyor. O şekilde yardımcı oluyor.
Sevgili seyirciler, Metropol TV'de ana haberin sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Metropol TV'yi daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonlarından Apple Store ve Play Store'a girerek Metropol TV uygulamanızı indirebilirsiniz diyoruz ve hoşça kalın, mutlu kalın.